Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Geçen hafta yazdığım otuz sayıdan on beş sayı gelmiştir. Oynayan arkadaşlara gerçekten hayırlı olsun. Tebrik ederim sizi. Kazananlar varsa aranızda. Evet, başlayalım. Geçen hafta çıkan sayılar on, on bir, on üç, on beş, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, otuz, otuz sekiz, kırk bir, kırk dört, kırk beş, kırk dokuz, elli beş, elli sekiz, elli dokuz, altmış beş, altmış yedi, altmış dokuz, yetmiş bir, yetmiş iki sayı. Ve bir ile on arası sayılar gerçekten geçen hafta en çok da onlardan bekliyordum ben mesela. Ama maalesef gelen sayılar ondan başladı. Bu hafta bakacağız hangi sayılar gelecek. Ben seksenden otuz sayı seçtim. Onlar, bakın söyleyeyim size şimdi. sıfır bir, sıfır iki, sıfır dört, sıfır sekiz, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, yirmi, yirmi üç, yirmi altı, otuz beş, otuz altı, otuz dokuz, kırk, kırk iki, kırk altı, kırk yedi, elli üç, elli dört, altmış, altmış iki, altmış beş, altmış altı, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş altı, yetmiş yedi, seksen. yetmiş yedi sayıyı çoktan bekliyorum. Bakalım inşallah bu hafta gelir. Ondan sonra aa, altmış altı sayı da var. Yani genelde altmış, altmış iki, altmış altı beraber gelirler. Bakacağız hangi sayılar gelecek. Evet. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.